Selam dostlar, Orta Çağ dizilerini çok mu seviyorsunuz? Onu bunu izledim bu kadar mı? Başka yok mu diyorsunuz? Var efendim var. Game of Thrones, Merlin, Vikings gibi buram buram orta çağ kokan fakat daha az kişiye ulaşabilmiş dev bir liste hazırladık. Karanlık ve bolca fare içeren bu dönem yapımlarında kılıcın ne kadar keskin, okun ne kadar delici bir silah olduğunu bir kez daha anlarken o muhteşem sanat akımlarının yanı sıra bizi Rönesans'a taşıyan dizilerde aile yapılarındaki bozukluğu, pozitif bilimlere olan inancın güçlenmesine kadar Orta Çağ'ın neden karanlık çağ olarak adlandırıldığını tekrardan tecrübe etmek için karanlık içindeki eşsiz hikayeleri karşımıza alıp bir koltuk kapmamız yeterli olacak dersek yeridir. Ayrıca listeye geçmeden önce söylemek isterim ki adaletli olması için I M D B puanlarını oy veren sayısıyla birlikte göz önünde bulundurarak sıraladık. Hadi biz listeye başlayalım. Siz de bir beğeniyi ve abone olmayı çok görmeyin dostlar. Ve listeye on beşinci sıradan bodozlama giriş yapıyorum. Isabel. Kastilya Kraliçesi birinci Isabella'nın hükümdarlığını anlatan dizi gerçekten fazla bilinmeyen bir İspanyol dizisi. üç sezon yayınlanmış olup Katolik bir çerçevede geçen yapımda Granada'nın fethinde tutun, Kolomb'un keşiflerine kadar geniş bir çerçevede güzel bir biyografik yapımdır. Az kişi tarafından onaylanmış olsa da gerçekten kayda değer bir puan alması da bundandır. on dördüncü sırada La Catedral del Mar var. Yine bir İspanyol dizisiyle devam ederken bu diziye Netflix'ten ulaşabileceğinizi de eklemek isterim. Bir sezonluk bu dizide Barcelona kent yaşamı, köylü ve asiller arasındaki ilişkiler, adetler, toplumsal sınıfların yanı sıra derebeylikler arası mücadelelere sıkışmış yasak bir aşk, buruk bir hikayeye sahip dizi, sizi alıp orta çağa götürebilecek bir dizi. Ve listeye Knightfall'la devam ediyorum. History Channel tarafından yapılmış yine Netflix'ten izleyebileceğiniz bu yapım iki sezondan oluşan dizide ayrıca kayda değer bir rolde Türk asıllı oyuncu Cengiz Dervis'i de izleme fırsatı buluyoruz. Biraz sönük başlamasına rağmen gittikçe alevlenen dizide Tapınak Şövalyelerinin on üç Ekim bin üç yüz yedide Fransa Kralı dördüncü Philip tarafından yönetilen başarısını, düşüşünü, zulmünü ve bastırılmasını anlatıyor. Kutsal kasenin yeniden su yüzüne çıktığı haberiyle yeniden canlanan kutsal topraklara bizi götürüyor. Ve listemize Wolf Hall'la devam ediyorum. Guardian'ın yaptığı yirmi birinci yüzyılın en iyi yüz kitabı listesinin bir numarasında olan kitabın aynı adla B B C tarafından çekilen altı bölümlük bir mini seri, Altın Küre'de en iyi mini dizi seçilmiş ve seri aynı zamanda da BAFTA'da üç ayrı ödül kazanmıştır. Müziklerle sizi alıp götürmeye aday olan bu dizide etkileyici oyunculuklar ve sarsıcı bir senaryoya sahip olduğunu söyleyebiliriz. Kesinlikle kaçırmayın derim.
Ve sırada The Hollow Crown var. Tom Hiddleston, Benedict Cumberbatch, Patrick Stewart, James Purefoy, John Hurt, Ian Gillan gibi devasal isimleri kadrosunda bulunduran B B C yapımı olan bu ortaçağ dizisi tabiri caizse istenilen izleyici kitlesine ulaşmamış fakat kalite kokan bir yapımdır. Bunu söylemişken içerik olarak epik hikayeler barındırmadığına parmak basmak gerekir sanırım. Zira Shakespeare hikayelerini kaynak alan bu yapım açıkçası hikayelerinin onlara sunduğu çerçeveden çıkmıyor ve sanat adına çok şey ifade ediyor. Ve listemizin onuncu sırasında Versailles var. Netflix'ten izleyebileceğiniz bu dizide Fransa'nın kralı on dördüncü Louis'i konu alan İngiliz-Fransa-Kanada ortak yapımı diziye tam bir aristokrat dizisi diyebiliriz. Fransa Kralı on dördüncü Louis'in Versailles Sarayı'nın yapılmasına karar verir ve bu çerçevede iktidar savaşlarına odaklanırken gerçekten sağlam bir prodüksiyon yapılmış gibi ki on yedinci yüzyılın çizgilerini taşıyan dört yüz kostüm hazırlanmış ve bu iş için otuz dört terzi emek harcamış. Dizide Orta Çağ'a ait muazzam bir doku hissedildiği bir gerçek. Ve listeye iki bin altı yapımı bir diziyle devam ediyorum. Robin Hood. Son sezonu ayrılan oyuncular yüzünden çekilememiş üç sezonluk bu B B C yapımı dizi, yürekli Robin ile sadık hizmetkarı Mah bir grup yetenekli kanun kaçağından yardım alıp Locksley'in açlık ve yoksulluk içindeki halkını kurtarma çabalarını anlatırken Doktor Who'nun yoğunluğu arasında T V'de yayınlanmış ve beğeni toplamış bir yapımdır. Ve listeye Medici ile devam ediyorum. Dustin Hoffman ve Richard Madden'ın başrolünde olduğu bu büyük Floransa ailesini anlatan dizide bankacılık, sanat, politika, güç, aile kavramları çok ince ve güçlü işlenmektedir. Özellikle tarihi okumayı izlemeyi seven biyografik yapımlara önem verenler için kaçırılmaması gereken güçlü ve önemli noktalara değinen sağlam bir yapımdır. Sıradaki dizimiz The Blackadder. Orta Çağ'dan başlayarak Birinci Dünya Savaşı'na kadar uzanan bu durum komedisi İngilizlerin kendi tarihiyle sağlam dalga geçtiği başrolünde Rowan Atkinson'ın izlediğimiz bin dokuz yüz seksen dokuz tarihli bu dizi gerçekten çok sevilen bir komedi dizisidir. Bir tarih eleştirisi de barındırdığını söyleyebileceğimiz yapım tipik bir İngiliz komedisidir diyebiliriz. Ve belki herkesi yakalayamayabilir fakat gerçekten çok kaliteli bir komedidir. The Borgias. The Tudors'un yapımcıları tarafından yapılan Borgia ailesinin reisi Rodrigo Borgia'nın papalık tahtına çıkışıyla başlayan dizi, Hristiyanlığın merkezi Vatikan'daki Borgia ailesinin savaşlarını, iktidar mücadelelerini, aşklarını, şehvetlerini, ihanetlerini konu alan, ihanetlerini konu alan yapıma genel çerçevede gelmiş geçmiş en ahlaksız papa ve ailesinin hikayesi desek yeri midir? Yeridir. Ayrıca içeriğinde Cem Sultan olayının da geçtiğine de değinmek gerek sanırım. Ve sırada başka bir dizi Marco Polo var. Marco Polo'nun Moğol İmparatoru ve Kağan'ı olan Kubilay Han'ın sarayında yaşadığı ilk yıllardan esinlenmiş Netflix yapımı dizide, kaliteli çekimleri ve basit gözükmesine rağmen sağlam ve derin diyaloglara sahip dizi, iktidar, tarih, stratejiler içeren güçlü bir yapımdır ve ortaçağ yapımlarına hayran insanların kaçırmaması gereken bir yapım desek yeridir.
Ve listemizin dördüncü sırasında The Tudors var. İngiltere Kralı sekizinci Henry'nin hayatını, iktidarını, altı evliliğini, İngiltere kilise reformunu ve çalkantılı İngiltere Sarayı'nı anlatmakta olan dizi, Protestanlığın temellerinin atıldığı dönem, İngiliz Kilisesi'nin Katolik Kilisesi'nden ayrılması, Bloody Mary üstüne Queen Elizabeth dönemini içeren dizide ayrıca Shakespeare hüküm sürmüştür. İşte böyle konulara değinen derin bir dizi olan Tudors'u tarih hayranlarının kesinlikle kaçırmaması gerekir diyebiliriz sanırım. Ve geldik son üç diziye. Listemizin üçüncü sırasında Da Vinci Demons var. Rönesans döneminin filozofu, astronomu, mimarı, mühendisi, mucidi, matematikçisi, anatomisti, müzisyeni, heykeltıraşı, botanisti, jeoloğu, kartografı, yazarı ve ressamı olan bu dahinin gençlik yıllarını onu bir yönüyle epikleştirerek ele almış, tansiyonu yüksek, sağlam bir yapımdır. Dönemi objektif ele alırken, fantastik yönüyle de size ayrıca mistik bir etki sunan dizi kesinlikle izlenmesi gereken bir yapımdır diyebiliriz. Ve geldik listemizdeki ikinci filme, The Last Kingdom. Netflix'ten izleyebileceğiniz bu dizi Bernard Cornwell'in Savaş Lordu yıllıklarından uyarlanmıştır. Büyük Alfred, krallığını İskandinavyalı istilacılara karşı savunurken Sakson olarak doğup Vikingler tarafından yetiştirilen Uhtred doğuştan gelen hakkını arar. Seri gittikçe yükselen bir başarı grafiği yakaladı ve tüm zamanların en çok sevilen serilerinden biri oldu. The Last Kingdom, İngiltere'nin yedi ayrı krallığa bölündüğü milattan sonra dokuzuncu yüzyılın sonlarında geçiyor. Ve geldik listemizin birinci sırasına. Black Sails. Nüfusu ne kadar az da olsa New Providence adası korsan kaptan Flint'in evidir ve onu ele geçirmeye çalışan herkesle kapışmaya hazırdır. Netflix'ten izleyebileceğiniz bu sürükleyici ortaçağ dizisi savaş ve macera konusunda oldukça çok şey vaat ediyor. Eğer epik, heyecanı diri tutan tarihi dönem dizilerini seviyorsanız açın ve izleyin derim, pişman etmeyecektir. Evet dostlar, bir videonun daha sonuna geldik. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın, kendinize iyi bakın.